Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Muhammed Esad-ı Erbili Hazretlerinin Kaddesallahu Sırra Kenzü'l-İrfân isimli hadis-i şeriflerin derlenmiş olduğu e, seçkin eseriyle birlikte olmaya çalışıyoruz. Bugünkü birlikteliğimizde üç yüz otuz üç numaralı hadis-i şerifimizden başlayarak vaktimiz el verdiği ölçüde hadis-i şeriflerimizi değerlendirmeye çalışacağız inşallah. Bab-ı mâ câe fî hakkı duai, yani dua hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış olan Esad Erbili Hazretlerinin çeşitli eserlerden seçerek bir araya getirmiş olduğu hadis-i şeriflerimizle başlayacağız inşallah. Evet, hadis-i şerifimizin, ilk hadis-i şerifimizin metni şu şekilde. İzâ vega'tum fil emril azîmi fekâlû hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bu hadis-i şerifimiz İmam Suyuti Hazretlerinin Camius Sagir'inde yer alan bir hadis-i şerif dostlar. Esad Erbili Hazretleri hadis-i şerifimizi şöyle tercüme, tercüme etmişler. Müşkilat-ı azimeye düçar olduğunuz, yani büyük bir sıkıntıya düştüğünüz zaman hasbunallahu ve ni'mel vekil zikri cemiline devam ediniz. Yani çok zorluklarla altından kalkamayacağınızı düşündüğünüz sıkıntılarla karşılaşırsanız hasbunallah, Allahu Teala bize yeter ve ni'mel vekil, İşleri sevk ve idare etme bakımından efendim en mükemmel zat olan Rabbimiz, el vekil olan Rabbimiz ne güzel vekildir cümlesini, zikri cemilini devamlı bir şekilde okuyunuz. Hem dil hem de kalp bakımından bu duaya devam ederek e, üzerin üstesinden gelemeyeceğinizi düşündüğünüz konularda Yüce Rabbimize bu şekilde yalvarın, yönelin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. üç yüz otuz dört numaralı hadis-i şerifimizin metni ise şöyle. İnna Allaha Teala <clears throat> yuhibbul mulihine fid-duai. Evet. Bu hadis-i şerifimiz de yine İmam Suyuti Hazretlerinin Camius Sagir'inde yer alan bir hadis-i şerifimiz. Efendimiz Aleyhisselam tekitle muhakkak ki Allahu Teala dua ve tazarru zamanında, tazarru da duanın böyle yalvarma yakarma boyutunu ifade eden bir kelimedir. Dua ve tazarru zamanında ziyade ilhah ve ısrar edenleri Cenab-ı Hak sever. <clears throat> Yani ben dua ettim de Cenab-ı Hak kabul etmedi gibi bir ruh haliyle, psikolojik bir durumla değil de E, hangi konuda kişi neyi elde etmek istiyorsa o duada ısrarcı ve kabul olacağını ümit ederek dua edenleri Cenab-ı Hak böyle insanları sever. E, bazen de dua etmesinde ısrarcı olsun, devamlı olsun, kulluğunda daha büyük kaliteleri yakalasın diye Cenab-ı Hak bize göre diyelim duayı belki geciktirerek kabul edebilir. Veya o dua ile günahlarımızı affeder. Biz tabi elle tutulur, gözle görülür bir karşılık olmayınca acaba dua ediyorum da Rabbim duamı kabul etmiyor mu gibi <clears throat> bir hale bürünebiliriz. Efendimiz Aleyhisselam bu noktada bizi uyarıyorlar ve buyuruyorlar ki duada ısrar etmek, samimi olmak, içten gelerek Rabbimize dua etmek ve bunu sürekli yapmak. Ki bir başka hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselam siz geniş zamanlarınızda Cenab-ı Hakk'a hamd ederek, şükrederek, duada ısrarcı olarak Cenab-ı Hakk'ın hatırını, gönlünü, ona kulluğunuzu ifade edin ki zor zamanlarınızı da Cenab-ı Hak sizin elinizden tutsun. Yani e, genişlik vakitlerinde veya darlık zamanlarında Yüce Rabbimize yönelerek ve ısrarlı bir şekilde dua yapmak bir müminin şiarı olmalı. Bu hadis-i şeriften bu mesajımızı da çıkarmış oluyoruz. üç yüz otuz beş numaralı hadis-i şerifimiz İzâ da'al abdu bidavetin felem tüsteceb kütibe lehu hasenetun. Ee, yine İmam Suyuti Hazretleri'nin Camius Sagir'inden bir hadis-i şerif. Esad Erbili Hazretleri e, Camius Sagir'den bu hadis-i şerifi almışlar. Eğer bir kul Cenab-ı Hak'tan bir şey istirham eyler de meramına, arzusuna nail olmazsa Cenab-ı Allah onun için bir sevap yazar. Yani dua hiçbir zaman karşılıksız bırakılmaz. Ama duanın kabul olmama gerekçeleri, sebepleri nelerdir? Bunun üzerinde düşünmek lazım. Rabbimiz hatamızı, günahımızı affetmek, affetmesi dolayısıyla mı acaba duamızı kabul etmedi? Veya o duamızın karşılığını ahirete mi bıraktı? Veya biz geciktiğini düşünüyoruz ama duamızın kabul saati, bir vakti var, onu mu beklememiz gerekiyor? Buna benzer sebepleri üzerinde düşünmemiz lazım. Ama hiçbir duanın Rabbimiz katından geri çevrilmediğini, Rabbimiz katına yükseldiğini, eğer kabul olunmazsa da bizim bir kötülüğümüzün silindiği, hasenemizin, iyiliğimizin arttığı bir sürece şahitlik yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu hadis-i şeriften de bu mesajı çıkarmış olmamız gerekiyor değerli dostlar. üç yüz otuz altı numaralı hadis-i şerifimizin metni ise şöyle. Duaul validi li veledihi ke duain nebiyyi li ümmetihi. İşte bu ezberlememiz gereken aslında hadis-i şeriflerden bir tanesi. Bir babanın oğlu için duası, bir peygamberin ümmeti hakkındaki duası gibi makbuldür.
O yüzden evlatlarımıza karşı ağzımızdan çıkan her söze dikkat etmemiz lazım. Demek ki babanın duası böyleyse bedduası da bir peygamberin ümmetine bedduası gibidir. Efendim ben kızdım, ağzımdan çıkana çok dikkat edemedim. İşte Allah seni kahretsin, işte işlerin rast gitmesin, başına şu işler gelsin. Ama evladımızın başına bizim o yaptığımız beddualar gelince bu sefer de ya Rabbi ben öyle demek istememiştim, böyle bir şansımız olmayabilir. O yüzden evlatlarımıza karşı bizi kızdırsalar da, üzseler de asla onlara baba olarak beddua etmemeye çalışacağız. Beddua etmemeliyiz. Çünkü bunun yerine Allah seni efendim ıslah etsin. Allah sana ibadet aşkı sevgisi versin. Anne baba saygısı versin. Allah korkusu muhabbeti versin. Dünyanı ahiretini mamur eylesin diye ne olursa olsun duadan geri durmamalıyız. Bir babanın oğlu için duasının bir peygamberin ümmeti hakkındaki makbul duası gibi olduğunu bilmemiz gerekiyor değerli dostlar. Bu hadis-i şerifimiz İbn-i Mace Hazretlerinin Sünenlerinde yer almaktaydı. üç yüz otuz yedi numaralı hadis-i şerifimiz ise şöyle: Duaul ahi li ahihi bi zahril gaybi la yuraddu. İşte e, parantez içerisinde söyleyelim, modern çağın efendim büyük hastalıklarından unuttuğumuz mümin ahlakı hasletlerinden bir tanesi de bu. E, din karındaşı hakkında gıyabi olarak yapılan dua dergahı icabetten, yani kabul olunma kapısından reddolunmaz, geri çevrilmez. Daha net bir tercümeyle söylememiz gerekirse bir müminin e, kardeşi için gıyabında yaptığı dua Allahu Teala tarafından geri çevrilmez. Şimdi biz kaç tane mümin kardeşimize gıyabında dua ediyoruz? Yani ismini zikrederek, hasreten onu hayırla yad ederek, Allah'ım falanca kulunu da affeyle. Çünkü bizim kardeşimizin gıyabında yaptığımız bu duamız günahsız bir ağızla yapılmış dua oluyor. Ve başka hadis-i şeriflerden biz anlıyoruz ki bir mümin kardeşinin gıyabında dua ettiği zaman Cenab-ı Hak bir melek görevlendiriyor. O melek kardeşinin gıyabında dua eden kişiye sen bu kardeşin hakkında ne istiyorsan Allah sana onun iki katını lütfetsin diye bir meleğin duasına muhatap oluyoruz. Bu kaybetmiş olduğumuz hasleti de bir an önce kazanmalı. Kardeşlerimizin derdiyle dertlenecek e, müminler kıvamına gelmemiz gerekiyor değerli dostlar. Evet, bu hadis-i şerifimiz de Ebu Davud Hazretlerinin Süneninde yer almaktaydı. üç yüz otuz sekizinci hadis-i şerifimiz, bu hadis-i şerifimiz İmam Suyuti Hazretlerinin Cami-ü Sagir'inde yer alıyor. Duaul muhsini ileyhi lil muhsini la yuraddu. Nimeti didelerin, yani nimete erişmişlerin İnam ediciler, nimeti verenler hakkındaki duayı hayrı, hayır duası reddolunmaz. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendilerine nimet vermiş olduğu kulların, efendim kendilerine iyilik yapan, iyilikte bulunan efendim kullara yapmış oldukları hayır dualar reddolunmaz. O yüzden iyi kulların duasını talep etmek lazım. Başta anne babalar olmak üzere. Efendim ilmine, ihlasına, hizmetine şahit olduğumuz, güvendiğimiz efendim dostlarımız, hocalarımız, efendim alimlerin, evliyaullah'ın gerek yaşayan, gerek dünyasını değiştirmiş dualarına talip olmak çok önemli bu yönüyle değerli dostlar. Evet, üç yüz otuz dokuz numaralı hadis-i şerifimiz ise şu şekilde. Ed-du'a'u beynel ezani vel ikameti müstecabun fed'u. İmam Tirmizi Hazretlerinin ve Ebu Davud Hazretlerinin sünenlerinde yer alan hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Ezan ile ikamet beyninde arasında olunan dua müstecab olur, kabul edilir. O meyanda, o esnada dua ediniz. Duanın nasıl yapılacağını ve ne zaman yapılacağını da biz gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerden, gerekse Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinden öğrenmiş oluyoruz. Demek ki ezan ile dua arasında, ki ezan-ı Muhammedi bittikten sonra bir ezan duası okuyoruz. Ondan sonra eğer sünnet namazı varsa sünnet namazı kılıyoruz. O kılmış olduğumuz sünnet namazında yaptığımız dualar, namazın hemen akabinde Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik ve bu minvalde okuyacağımız dualarla müezzinimiz kamet getirinceye kadar bu arayı değerlendirmek çok önemli. Burada maalesef büyük ölçüde gaflete düşüyoruz. Bu gaflet perdesini yırtıp nasıl ezan-ı Muhammedi okunurken ona icabet ediyoruz, kelimelerini tekrar ediyoruz. İşte ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hayyâlel selah, hayyâlel felah cümlelerinde bunları söylüyoruz. Ezandan sonra dua ediyoruz. Yine e, sünnet namazlarda veya hemen sünnet namazın akabinde daha kamet getirilmeden dualarımıza e, farklı Efendimiz Aleyhisselam'dan rivayet edilen dualara özen göstermeliyiz. İşte neden duamız kabul olmuyor? Böyle zaman dilimlerini de takip etmiyoruz. Böyle alelade belki başıboş yaptığımız dualarda bazen Rabbimizin katına yükseliyor, bazen de yükselmiyor. Evet, üç yüz kırk numaralı hadis-i şerifimiz Ed-du'a'u mahcubun indallahi hatta yusalla ala Muhammedin ve ehli beytihi. İmam Suyuti Hazretleri'nin Cami-ü Sagir'inde yer alan Çok dikkat çekici bir hadis-i şerif. Aleyhissalatu vesselam Efendimizle ehli beytine salatu selam okunmadıkça olunan dua makamı icabete, kabul makamına vasıl olamaz. Yani bir dua yapılırken Efendimiz Aleyhisselam'a, aline, ashabına, ehline, ehli beytine salatu selam okumak duamızın kabul olması için önemli bir başlık. O yüzden ulemamız, Evliyaullah ne yapar? Dua etmeye başlarken hamdele, hemen arkasından salvele, efendim çeşitli tabi orada okunan dualar var. E, talepler, istekler neyse Rabbimizin katına arz edilir. Yine Fatiha denilmeden önce Efendimiz Aleyhisselam'a, aline, ashabına, ehline, ehli beytine yine salatu selamlar getirilir. İki salatu selam arasına dualar efendim ee, zikredilerek Rabbimizin katına arz edilir. Bu, bunu yapan insan ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri özümsemiş bir insan demektir. Bu konuda da hassas olmak lazım. Esad Erbili Hazretleri şöyle bir izahta bulunmuşlar. Duanın kabulü için bir takım şartlar daha vardır ki dua eden kimse duanın bidayet ve nihayetiyle vasatında dahi salatu selamı tekrar etmeli. Yani duanın başlangıcı ve sonu arasında salatu selamı tekrar etmeli. Duadan akdem, tasadduk, yani duadan önce sadaka vermek veyahut zikir ve fikir ve namaz gibi bir hayır işte bulunmalı. Duadan önce sadaka vermek lazım. Bir namaz kılmak gibi, salatu selam, zikir, tefekkür gibi e, duanın kabul olması için duadan önce bazı adımlar atılmalı. Cenab-ı Hakk'a hamd ve sena etmeli. Hulusi kalp, yani samimi bir kalp, nezafet, taharet, istikbali kıble, yani hem manevi temizlik hem maddi temizlik, kıbleye yönelme, izharı meskenet, yani kişinin acizliğini Cenab-ı Hakk'a arz etmesi, tezellül, yani ben düşkün, zavallı bir haldeyim, bunu kabul ederek Cenab-ı Hakk'a yalvarması, tazarru ve enbiya ve evliyaya tevessül, yani Rabbimize yalvararak, inleyerek, e, peygamberleri, Allah dostlarını vesile kılarak, Ya Rabbi Efendimiz hürmetine, Evliyaullah hürmetine, sevdiğin dostlar hürmetine diyerek, günahkar ve mücrim olduğunu itiraf ve ikrar ile tevbe ve istiğfar edip, ekli haramdan, yani haram yemekten sakınmalı, içtinab etmeli. Bunlar duanın kabul şartları. Şu suretle vaki olacak davat-ı hayriyenin kabulü için iştibah olunamaz. Yani bu şekilde yapılacak bir duanın Cenab-ı Hak katında kabul olacağında şüphe yoktur. Bu şartlar yerine gelirse. Bunu da ilave edelim ki insanların, nasın bazısı her ne kadar Cenab-ı Hakk'ın kaza ve kaderine rıza gösterip sükût eylemek cihetini dua üzerine tercih etmişlerse de Yani dua etmek kaderi ve kazayı değiştirmez, Rabbimin takdirine razıyım diyenler olsa da efendim muhakkikin, yani tahkik, eh, eh, tahkik ehli alimlerin çoğu mesalih-i dünyeviye ve uhreviye, yani dünya ve ahiret işleri esbaptan müterettip olduğu, yani sebeplere bağlı olarak meydana geldiği için ve duayı müstecap, kabule şayan bir dua ise sebeplerin biri bulunduğunu beyan ile duayı terk etmek, kazaya rıza göstermek fikriyle yemek yememek, şiddeti şitada, soğuk kış mevsiminde elbise giymemek, hastalıkta ilaç, muharebede silah istimal etmemek, kullanmamak gibi bir takım harekatı nameşruayı, meşru olmayan hareketleri irtikap kabiliğinden olur. Yani kazaya ve kadere dua etmek, asla dua etmek kazaya ve kadere aykırı bir şey değildir. Kaza ve kader nihayetinde sebepler üzerine kurulmuştur. Rabbimiz açısından bir sebep yoktur ama kullar açısından sebepler vardır. Dolayısıyla dua da kazanın ve kaderin şekillenmesine vesile olan sebeplerden bir tanesidir. Bir kimse ben dua ediyorum, kazaya kadere isyan mı ediyorum diye düşünürse İslam açısından yanlış düşünür. Çünkü dese ki mesela ben hasta oldum, kaderimde iyileşmek varsa iyileşirim, ilaç kullanmayayım, efendim soğuk e, kış gününde elbise giymeyeyim, kazada kaderde varsa hasta olurum diyen kimse ne kadar haklıysa kaza ve kadere isyan ederim düşüncesiyle dua etmeyen de o kadar haklıdır. Peki hususiyle dua, yani özellikle dua, izhar ihtiyaç, yani ihtiyacını açıkça söyleme ve Cenab-ı Hakk'a sığınma, iltica olduğu için müstakillen bir ibadet makamına kaim, kaim olacağından, yani dua başlı başına bir ibadet, ibadet yerine geçeceğinden şu halde lisanen dua eylemek, diliyle dua etmek ve kalben Cenab-ı Hakk'ın kaza ve kaderine razı ve teslim olmak evla ve ercahtır, daha iyidir ve tercihe şayan olan budur buyuruyorlar. üç yüz kırk bir numaralı hadis-i şerifimiz Da' usbu'ake sebabete ala dırsike sümme kra ahira Yasin. Ağrıyan dişin üzerine şehadet parmağını koyup Yasin-i Şerif'in ahirini, son kısmını, yani evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin diye başlayan bu ayeti kerimesinin nihayetine kadar okumalı. Biiznillahü Teala, Allah-u Teala'nın izniyle şifaya olur, şifa bulur. İmam Münavi Hazretleri'nin Künuzül Hakayık'ında Efendimiz bunu tavsiye etmişler. üç yüz kırk iki numaralı hadis-i şerifimiz. Tabi bu hadis-i şerifte şu hususu da hatırlatalım. Yani bir diş ağrısının bile dua ile Cenab-ı Hakk'a arz edilmesi ne kadar önemli. Kaldı ki hayatımızdaki Böyle olağanüstü çok büyük kararlar, çok büyük efendim Rabbimize yönelişlerde dua elbette daha da kıymetli demek ki. Dinimiz bir diş ağrısının tedavisi, manevi bir tedavisiyle de olsa e, hayatımıza müdahil oluyor demek ki. Evet. Da' yemineke alel mekânillezî teşteki femsah biha seb'a merratin ve kul a'ûzu bi'izzetillahi ve kudratihi min şerri ma ecidu fi kulli e, meshatin. Bu hadis-i şerifimiz İmam Suyuti Hazretleri'nin Cami-ü Sagir'inde yer alıyor. Sağ elini vücudundan rahatsız olan mahalle yere vaz edip koyup yedi defa mesh, yani şöyle üzerini meshederek ve her mesihte, her böyle elini sürmede Eûzü bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu fi kulli meshatin duasını tilavet etmeli, okumalı. Biiznillah, Allah'ın izniyle şifa bulur bunu yapan Efendimiz Aleyhisselam tavsiye buyurmuşlar. üç yüz kırk üç numaralı hadis-i şerifimiz Allahu Teala men la yed'uni agdabu aleyhi. Tabi bu hadis-i şerifimiz İmam Münavi Hazretleri'nin Künuzül Hakayık'ında ki kutsi bir hadis-i şerif. Allahu Teala şöyle buyuruyor. E, Efendimiz Aleyhisselam'ın dilinden Allahu Teala şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hak buyurur ki bir ab, bir kul ellerini kaldırıp benden talep etmezse ona gadab ederim. Zira bu hal ya gafletinden veyahut kibrinden ileri gelir. Dua eden kul acziyetini Cenab-ı Hakk'a arz ediyordur. Dolayısıyla bu konuda gafleti de mazur görülmez. Eğer bir kibir, yani ben Rabbime muhtaç değilim gibi bir kibir içerisindeyse her iki sebepten de Cenab-ı Hak bana dua etmeyen kula gadab ederim, öfkelenirim buyurmuşlar. Duayı sık yapmak lazım. Hatta dilimiz, dilimiz sürçse, ayağımız bir yere takılsa hemen Rabbimize duayla yönelmek bizim şiarımız olmalı. Evet, üç yüz kırk dört numaralı hadis-i şerifimiz Len yenfa'a hazerun min kaderin velakinne du'ae yenfa'u mimma nezele ve mimma lem yenzil fe aleykum bid-duai ibadallah. Hazer yani kaçınmak kaderi def edemez. E ben kaderimden kaçayım. O mümkün değil. Kader neyse o insanın başına gelecek. Lakin sülehanın yani salih kulların duası nüzul etmiş ve edecek, inmiş ve inecek olan bela ve musibeti def ve ref'e yani ortadan kaldırmaya medar vesile olur. Öyle olunca ey Allah'ın kulları dua ediniz. Duadan neden geri duruyorsunuz? Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde yer alan hadis-i şeriflerinde Efendimiz böyle buyurmuşlar. üç yüz kırk beş numaralı hadis-i şerifimizin metni ise şöyle. Ma'a kulli hatmetin davetun müstecabetun.
Kur'an-ı Azimuşşan her ne vakit hatmolunursa akabinde sonuna, sonunda olan bir dua müstecaptır, kabule layık olur. Çünkü hani Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti okunursa, şununla ilgili şu ayeti okunursa, bir de düşünelim tamamı okunursa Kur'an-ı Kerim'in ve onun sonunda bir dua ile Rabbimize yönelinirse o dua kabul olur. O yüzden hatim uygulamalarını sadece Ramazan'a has kılmamak lazım. Senenin bütün günlerine, bütün zamanına yaymak çok önemli. Bu hadis-i şerifimiz de İmam Suyuti Hazretleri'nin Cami-ü Sagir'indeydi. üç yüz kırk altı numaralı hadis-i şerifimiz Seeltullâhe ellâ yekbele duâe habibin ala habibihi. Bir kimsenin sevgilisi aleyhinde olan duasının ademi kabulünü, kabul buyurulmamasını Cenab-ı Hak'tan istirham eyledim. Yani insan zaman zaman sevdiğine ne yapabilir? Kızabilir, öfkelenebilir. O öfkeyle yaptığı dua kabul olmasın diye Rabbimden talepte bulundum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadis-i şerifte İmam Münavi Hazretleri'nin Künuzül Hakayık'ında yer almaktaydı. üç yüz kırk yedi numaralı hadis-i şerifimiz Men salla feridaten felehu davetun müstecabetun. Bir farz namazını huşu ile eda eden kimsenin o namazın akabinde sonunda vaki olacak bir duası müstecab olur. Demek ki dua, e, duaların kabul olacağı zamanlardan birisi de farz namazlardan sonra yapılacak dualar. Ama ihlas ve samimiyetle, huşu ve hudu ile eda edilen bir namazın, farz namazın arkasından yapılacak dua. E, iki hadis-i şerifimiz de şu konuyla ilgili. Bab-ı mâ câe fî davetil mazlum. Mazlum kimsenin duası hakkında iki hadis-i şerifimiz var. Bunları da paylaşıp bugünkü birlikteliğimizi nihayete erdirelim inşallah. üç yüz kırk sekiz numaralı hadis-i şerifimiz İttekû davetel mazlum fe inneha tes'adu ile's-semâi keenneha şeraretun. Meşhur bir hadis-i şerifimiz. Ee, İmam Hakim'in Müstedrek'inde yer alıyor. Mazlumun duasından hazer ediniz, sakınınız. Zira sürati seyirde, yani hızlılık bakımından şirare, şimşek gibi semayı icabete kabul olunma makamına suud eder, yükselir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimşek gibi mazlumun duası e, Cenab-ı Hakk'ın icabet makamına yükselir. O yüzden mazlum olan kimsenin duasına karşı e, dikkatli olun, bundan sakının. üç yüz kırk dokuz numaralı hadis-i şerifimiz Duaul mazlumi müstecabetun ve in kâne faciran.
Mazlumun duası makbuldür, velev fasık günahkar olsun. Yani günahkar da olsa mazlum olan kimsenin duası Cenab-ı Hak katında makbuldür, müstecaptır buyuruyor İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde, İmam Tirmizi Hazretlerinin süneninde yer alan hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet değerli dostlar, bir başka Kenzü'l-İrfân dersimizde, sohbetimizde buluşmak üzere. Hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.